Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Giysilerinizi normal deterjan ile 60 ile 90 derece arasında yıkayın. El sıkışma ve sarılma gibi yakın temastan kaçının. Bol miktarda sıvı tüketin. Su içmeyi ihmal etmeyin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı semptomlarınız var ise yaşlılarda ve kronik hastalıklarda olanlarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateşiniz, öksürüğünüz ve nefes darlığınız var ise maske takarak bir sağlık kuruluşuna, uzmanına başvurun. Bulunduğunuz ortamı sık sık havalandırın. Yurt dışından döndüğünüz zaman ilk 14 günü evde geçirin. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin veya erteleyin. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Ellerinizi sık sık sabun ve suyla en az 20 saniye yıkayın. Öksürme ve hapşurma sırasında ağzınızı ve burnunuzu tek kullanımlık mendillerle örtün. Mendil yoksa dirseğinizin içine kullanın. Lütfen su, sıvı tüketmeyi unutmayın.